Ya.
Şu an kayıttayız abi.
Tamam. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Yani biz video çekiyoruz diye videoyu çektik zannediyorum. Meğerse kameramanımız tuşu yanlış basmış, çekmedik. Neyse. Ya şimdi bir tane YouTube izleyicim şey yapmış. Ya demiş ki bize işte ana makine, separatör falan. Şimdi ana makineyi düşündüm nasıl anlatabilirim diye. Ya ana makine üzerine bunu anlatamam ben. Niye? Çünkü borular giriyor, çıkıyor, oraya gidiyor, buradan gidiyor, bilmem nasıl anlatacağım. Bir de makine gürültüsü var. Zaten sesle ilgili sorunumuz da var. Onu halletmek uğraşıyorum. Herhalde bir kamera alacağım onun için özel. Marka vermeyeyim de şimdi reklama girmesin. Niyetim öyle bir şey var. Bu arada geçen gün de bir arkadaş bu ana makineyle ilgili işte ceket suyu ondan olmaz, yok şöyle detaya git falan. Ya bakın şimdi şöyle bir şey. Ben burada bir öğretmen değilim. Öğretici değilim. Maksat merakı olan, hani derste görüp de ne olduğunu anlamayan arkadaşlara yardımcı olmak için yaptığım bir şey. Kimisi de meraktan bakıyordur, kabul. Kimisi de aa biz de böyleydik deyip de eskilerden olanlar var. Öyle yorum yazanlar da var. Sağ olsun herkese çok teşekkürler. İlgilenen var yani bayağı. Yani bin küsür kişi ama. Neyse. Ya şimdi geçen gün yazmış teşekkür et. Ya bakın şimdi makinede su kaçtığı zaman her halükarda su dışarı çıkmıyor abi. Direkt pistonun kafasından içeri iniyor. Ben buradan açık canlı canlı anlatayım kendisine. Oradan sipten kaçırırsa da piston kafasına gidiyor. Ha oradan su dolup diğer piston kapağına gidiyor. Her taraftan su ayrı konu. Ondan bahsetmiyorum. Yani o-ring bozulduğu zaman oradan su öbür tarafa gidiyor. Bu başka bir videonun konusu. Yani kendisi o gün biraz gergindim. Çok kötü bir limandayız. Sıkıntılı bir limandayız. İnternetle ilgili de problemimiz var. O yüzden bir tane videom var, onu yükleyemiyorum. O bir sonraki limana falan. Bu da kısa tutacağım ki hani megabaytı düşük olsun ki yükleme yapabileyim. Ama bir tane daha videom hazırda bekliyor. Neyse. Arkadaş bana şeyi sormuştu. Bu ana makine ceket suyuyla separatörün çalışması. Separatörle ilgili şimdi dördüncü çarkçıyla da bir çalışma yapacağım. Belki onunla ilgili de bir video yapabilirim. Ona bir bakacağım, yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Çünkü separatör biraz daha farklı bir şey. Ya sonuçta ben öğretmen değilim. Yani öyle profesyonel bir şekilde anlatabilir miyim bilmiyorum. Yani daha önce öyle bir şey yapmadım çünkü dediğim gibi. Neyse şimdi bu arada lazer çubuğum olmadığı için ısı tabancasıyla yapıyorum o işi. Şimdi Recep şey yapıyor musun? Ha. Şimdi bizim şöyle göstereyim ilk başta. Burası expansion tankımız. Yani su dolu tankımız var. Bir tane o olmak zorunda. Çünkü suyun bir gravite basıncı, yani akışkan basıncı olmak zorunda. Eğer onda bir sıkıntı yaşarsan pompalar basınç sirkülasyon yapmıyor. Neyse. Şimdi şöyle yapalım. İlk kompresörden başlayayım. Aynı tanktan besliyorum. Yine suyun tank basıncıyla Tank basıncıyla ya filter, hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Filter geldi. <laughs> Şimdi basınçla gelen su, şimdi bizim kompresörümüzde harici bir pompa yok. Şöyle yapayım, belki elimden gözükmez. Bir dakika, heh, biraz daha. Şu kompresörümüzün üzerinde akuple pompa var. Sanayicilerde dinleyen varsa, takip eden varsa onlar bilir. Bu akuple kompresör başladığı zaman alıyor suyu içeriden çeviriyor, alıyor buradan dış çıktıktan sonra buradan kulere geliyor, geri dönüp tekrar sirkülasyon yapıyor. Yani burada da bir tane termostatik, yani ısıya duyarlı bir valf var. Yani sıcaklık yükseldiği zaman bu valf kapatıyor, kulere yönlendiriyor. Sıcak su çok ısınmadığını görürse tekrar yukarı açıyor. Yani bir kısıtlayıp aşağıda yükseltiyor. Yani ne çok soğuk olacak ne çok sıcak olacak. Yani diyelim 70 derece çalışması gerekiyorsa ona göre ayarlıyor. Ha, bu arada bütün kulerlerin giriş çıkışlarında deniz suyu var. Sea water. Onları çizmedik. Yani çok karışık olacağı için şema çizmedik. Bu kompresör böyle, umarım anlarım. Yani tanktan gelen gravite basıncıyla kompresör üzerinden dönüyor, kulere giriyor, deniz suyuyla etkileşime girip soğup tekrar geri dönüyor. Termostatik valve de bunun sıcaklığını ayarlıyor. Ondan sonra ana makineye gelelim. Ana makinemizde bir tane valve geliyor. Gördüğünüz gibi direkt mix tank var. Ufak bir tankımız daha var. Bu tankta gravite tankı değildi. Gravite, yani bu tankta da tankın yakıt su basıncı oluşuyor. Buradan geliyor. Bakın giriyor. Görüyorsunuz. Pompanın alıcısından valve'ler var. Valve'ler de açık. Geliyor kuler üzerinden. Oradaki tank sıcaklığına göre burada yine termostatik valve var. Bu termostatik valve'e göre açıp kapatıp ana makinemiz 70-75 derecede tutacak şekilde suyu soğutuyor. 40 dereceye falan geliyor herhalde tahminim. Öyle olması lazım. Oradan pompa alıcısından hangi pompa çalışıyorsa onun üzerinden ana makineye basıyor. Makinenin içinden gerekli yerlerden dolaşıp soğutup tekrar küçük tanka dönüyor. Oradan tekrar pompamız alıyor, dönüyor. Böyle bir döngüsel bir hareketi var. Şimdi pompalarında çıkışları bunlar genelde check valve oluyor. Eğer bu check valve'lere sıkıntı olursa bu pompa bastığı zaman bunun üzerinden bypass'tan tekrar geri çeker. Bu valve'ler sıkıntı yarattığı zaman da böyle bir problem oluşur. Onu da artık gemiye gittiğinde o deneyimlerle kazanılmış şeyler. Bu valve'i kapatırsın. Eğer basınç yükselirse odur. Ya da bu valve'de sıkıntı olur. Gravite basıncı düşer. Yani tank basıncı düşer. Pompa yine basınç tutmaz. Yani bunlar şeyler. Ana makinemiz bu şekilde çalışıyor. Ha bizim bir de bu gemide ana makine limanlardayken çalışmazken ısıtma yapabilmemiz için jeneratörler üzerinden soğutuyoruz. Şurada iki tane valve var.
Bir de hangisiydi? Dur bakayım şöyle. Buradan ana makine üzerinden döndürüyor. Tamam. Şimdi jeneratörler. Aynı şekilde jeneratör üzerinde de şurada bir tane aşırı basınç valfi var. Buradan su geliyor. Bunun üzerinde yine akuple pompa var. Yani kendi dişli tahrikli. Onun üzerinden suyu alıyor. Jeneratörün içine basıyor. Buradan tekrar çıkıp buradan aşağı iniyor ve kulere geliyor. Kulerdeki termostatik valf yine suyun sıcaklığına göre içine veya bypass'a veriyor. Eğer sıcaksa içine geçip tekrar dönüp buradan pompanın girişine geri geliyor. Ve bu şekilde bir döngüsel hareket ediyor. Burada da fazla olan basınçtan gelen suyu tanka geri çeviriyor. Umarım doğru anlatabilmişiz. Bu arada bizim çizimimizi yapan da 3. çarkçımız Recep. Ona çizdirdim. Kalem bir bitti, mavi bitti, siyah bitti. Bayağı bir mücadele verdi. Umarım gerekli açıklamam, yani nasıl diyeyim, umarım düzgün anlatabilmişimdir. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.